Herkese merhaba. Nurcan Çiçekleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere para para çiçeğini tanıtacağım. Şekilde de görüldüğü gibi yaprakları tıpkı bir paraya benziyor. Aslında bu kalonşa çiçeği de para para çiçeği diye adlandırılıyor. Fakat asıl para para çiçeği bu. Hatta bu benimkisi tüm gün boyu güneş altında kaldığı için yaprakları bu şekilde sarı oldu. Tıpkı böyle sarı sarı altın <laughs> rengi gibi bu şekilde bir görüntü sergiliyor. Gölgede kalırsa buradaki gibi yapraklar daha yeşil ve daha büyük. Hatta bunun toprağı biraz fazla gübreli olduğu için daha böyle bir serpildi, güzelleşti. Yeşil renkli. Bunlar farklı farklı yerlerde. Birisi gölgede, birisi güneşte olduğu için bu şekilde. Bunun yetiştirilmesi çok kolay. Sıcağa da dayanıklı, soğuğa da dayanıklı. Dışarıda kışın bahçede de kalabiliyor. Yaz sonunda çiçekleri açıyor. Eylül, Ekim ayı gibi. Kırılan dallarının altından şu şekilde budaklar çıkarıp yenilenebiliyor. Hatta kışın bu dallar çürüyüp düşse bile yaz başında kökünden tekrar yenileri patlayıp hayatına devam ediyor. Yetiştirilmesi de bakımı da çok kolay olan bir çiçek. Görünümü de böyle çok hoş. Söyleyeceklerim bu kadar. Herkese çiçekli günler dilerim. Çiçekli kalın.